Herkese merhaba. Smeg kuzinelerinde e, özellikle çoklu pişirme alanı olan, yani birden fazla fırını olan fırınlarda e, en çok sorulan şeylerden bir tanesi bu her bir bölümün ne işe yaradığı, ne için kullanıldığı ve iç hacimleri, yani iç büyüklükleriyle ilgili çok soru geliyor. Şu an incelediğimiz ürün e, Smeg Victoria serisi T R doksan üç, doksan santimlik üç pişirme bölmesi olan e, bir kuzine. Burada e, Victoria serisi bizim ürün gamı çok geniş olan serilerimizden bir tanesi. Aynı kuzinenin yüzlüğü, yüz onluğu, yüz on santimlik ölçüde olanları da mevcut. E, yüz on santimlik olan da üç fırınlı ama dört kapaklı. O yüzden diğer fırınları bununla birebir olduğu için bunun üzerinden anlatmak, e, daha doğru şu anda. E, T R doksan üç serisi, Victoria serisi fırında e, üç pişirme bölmesi var. Bunlardan her biri aslında temel bir fırın, e, fonksiyonunu görebilecek boyutlarda ve o işlevleri görebilecek, e, bölmeler. E, sağ üst köşe, sol üst köşede bulunan bölüm, e, aslında, e, ızgaralı fırın. Yani bunun tavanında bir ızgara rezistansı var. Bütün tavanı kaplayan. E, başka herhangi bir bölümde bir rezistans ya da bir fan yok. E, bu bölümde daha çok ızgara yapabileceğiniz yiyecekleri ya da sulu yemek gibi bir, e, normal bizim tencerede yaptığımız yemeklerin fırın versiyonlarını çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir ana bölüm aslında. Yani hamur işi gibi kabarması gereken yiyecekler dışındaki tüm yemeklerimizi burada yapabiliyor oluyoruz. Alt taraf ise ana fırın. Bu ana fırın, e, bizim ankastre fırınlarımızla aynı hacimde ve aynı, e, fonksiyonlarda olan temel bir fırın aslında. Bu fırında hem üstte rezistans var, ızgara rezistansı var kuvvetli, hem altta bir rezistans var, hem arkada fan var. Fanın etrafında da turbo, e, fonksiyonu var. Hep birlikte devreye girebiliyor. Dolayısıyla siz burada normal bir ankastre fırında pişirdiğiniz tüm yiyeceklerinizi pişirebileceğiniz ana bir fırın olmuş oluyor. İsterseniz turbo fonksiyonda iki tepsi, üç tepsi aynı anda yemek pişirin. İsterseniz ızgara fonksiyonunu devreye sokarak bir ızgara balık, et ve benzeri yiyecekleri yapın. İsterseniz kurabiye, hamur işi, bir sulu yemek yapabilirsiniz. Sağ taraf ise sağdaki bu dikey fırınla ilgili çok soru geliyor. Sağdaki dikey fırın, e, arka duvarında sadece turbo fanı olan, üstte ve altta herhangi bir rezistansı olmayan, bütün ısıyı içeriye bu turbofan sayesinde yayan, e, fonksiyonel bir fırın aslında. Burada daha çok, e, Hamur işleri, kabaran yiyecekler, tatlılar, kurabiyeler gibi yiyecekleri aynı anda dört beş tane, e, koyarak pişirebilmemizi sağlıyor. Çünkü arkadaki fanın etrafındaki turbo rezistans bütün içeriye ısıyı kuvvetli bir şekilde ve homojen bir şekilde yayılmasını sağlıyor. Fark ettiyseniz burada tepsi yok. Tepsi yerine, e, metal raflar var. Bu metal rafların üzerine koyduğumuz kendi kalıplarımızla ya da borcam, Pyrex, porselen fırın kapları gibi malzemelerle, e, yiyeceklerimizi koyup içerisinde pişiriyoruz. Bir kek kalıbı, bir brownie kalıbı, bir cheesecake kalıbı, bir borcamda Pyrex'te yaptığımız bir hamur işi, bir börek ya da benzeri bir ürünü burada aynı anda pişirebiliyoruz. Yani siz burada dört beş katı doldurarak, aralarında mesafe bırakarak kek, kurabiye, poğaça, börek gibi yiyecekleri aynı anda hepsinin, e, ısısı, e, hepsine aynı ısıyı vermemiz gereken ürünlerse burada çok rahatlıkla pişirebiliyoruz. Yani aslında bu kuzinenin, e, bu kadar çok tercih ediliyor olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi kalabalık davetlerde ya da kalabalık, e, aile yemeklerinde, dost yemeklerinde, e, bizim aynı anda birçok yemeği çıkartabilmemizi sağlıyor. Yani sol üst fırında bir ızgara balık, ızgara, e, et yemeği ya da bir, e, kokusunu sinebileceğini düşündüğümüz bir yemek pişirirken sağ tarafta tatlımızı yapıp, e, alt fırında da herhangi başka bir yemeği pişirebiliriz. Yani bir çok rahatlıkla kalabalık bir akşam yemeği misafirinin, e, bütün yemeğini aynı anda çı-, ç-, e, çıkartabiliyoruz ki ocak üzerinde de altı tane gözlü, e, gazlı ocağı var gördüğünüz gibi. Burada yapacaklarımız da hariç aslında. Yemek yapmaya çok düşkün olan, e, seven ya da kalabalık misafirler ağırlamayı seven müşterilerimiz için Victoria serisi çok ideal bir fırın. E, bunun üç farklı rengi var. Siyah, krem ve paslanmaz çelik olarak. Gaz seçeneğiniz yoksa ocak üstünde, e, indüksiyonlu elektrikli versiyonu da var. Yani tüp gaz ya da doğal gaz kullanamadığınız mutfaklarda üzerine elektrikli ter-, e, olarak da tercih edebilirsiniz. Şimdilik teşekkürler. Görüşmek üzere.